Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan,
Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Adalet ve Kalkınma Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi,
AK Parti, M H P,
Büyük Birlik Partisi bir, AK Parti beş, Yeniden Refah Partisi bir, M H P bir, Memleket Partisi bir, Millet İttifakı bir.
AK Parti, C H P, Yeniden Refah Partisi, İYİ Parti,
Sinan Oğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan,
Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
AK, AK Parti şey Recep Tayyip Erdoğan yüz kırk üç, Kemal Kılıçdaroğlu yüz kırk sekiz, Sinan Oğan otuz altı.
Sinan Oğan, Kılıçdaroğlu, Erdoğan.
Erdoğan seksen yedi, Kemal Kılıçdaroğlu yetmiş yedi, Sinan Oğan yirmi üç.
Evet. Evet.
Mutabık mıyız?
Doğrudur.
Evet.
Muharrem İnce'de.
Evet. Buyurun.
Sinan Oğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan,
beş.
İYİ Parti on bir, AK Parti üç, üç, üç. Adalet Milliyetçi Hareket yedi.
yüz beş AK Parti mi?
yüz beş AK Parti.
Tamam.
AK Parti, M H P, AK Parti, C H P, AK Parti, C H P, C H P, C H P, Büyük Birlik Partisi.
Büyük Birlik Partisi on sekiz, A K P yüz on üç, Yeniden Refah on yedi, M H P otuz, Türkiye İşçi Partisi üç, Halkın Kurtuluş Partisi bir, C H P yetmiş dört, İYİ Parti elli beş, Zafer Partisi on beş, Salim Şengül bir, Millet İttifakı bir.
Memleket bir, Büyük Birlik on, A K P kırk altı, Yeniden Refah on bir, M H P yirmi, C H P otuz iki, İYİ Parti yirmi dokuz, Zafer dört.
Doğrudur.
İYİ Parti dediniz.
Büyük Birlik Partisi on bir, AK Parti altmış bir, Yeniden Refah on beş, M H P on sekiz, C H P kırk dört, İYİ Parti kırk beş, Türkiye İşçi Partisi bir, Fatih Gür bir, Zafer Partisi altı, Memleket Partisi bir.